Kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bugün ne yapıyoruz Asya?
Hello, hello. Ee, iki yüz yirmi yedi liralık alışveriş yapıyoruz çünkü neden olmasın.
Yani <laughs> neden olmasın? <laughs> Şimdi arkadaşlar
Ama hala ben yapıyorum.
tabii ki de yine e, parayı kurban benim, parayı yatıran benim. Yine ben yatırıyorum parayı.
Arkadaşlar benim, benim karakterim neden paralı gibi görünüyor?
Şu hanımefendi yatırmıyor. Her şeyi ben yapıyorum. Bütün paraları, para paralı olan şeyleri ben yapıyorum.
Ama ben para yatırmak istiyorum, bana e, herkes yatırıyor diyorum. Neden ben yatırmıyorum diyorum. Sen herkes misin diyorlar.
Evet, ilk öncelikle ne alıyoruz? Biz kararlaştırdık önceden. Hemen şöyle göstereyim size. Şu
İlk önce pırıl takacı, sonra sekiz yüz elmas. En sonunda neydi?
sekiz yüz değil, dört yüz artı dört yüz elmas. Yani sekiz yüz elmas.
Ne? sekiz yüz. dokuz yüz değil ya.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz onu hemen alalım. Değil mi Asya?
Bir dakika, şu çarkı çevirmeyi unuttum.
Allah'ım.
Kötü bir şey çıkarsa beğenin.
Ben de hemen alıyorum. Böyle alacağım ama arkadaşlar
Ya robot çıktı.
tamam Asya, şimdi sessiz ol çünkü videoyu durduracağım.
Okey. O zaman biz alıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, sekiz yüz elmasımız geldi. sekiz yüz elması aldık değil mi Asya?
Evet.
Şimdi ne alıyoruz?
Çevrim çok.
Şimdi ne alıyoruz? Çevrim için ben.
Hmm, ya Kwami alacağız ya da şey alacağız.
Önce Kuromi paketini alalım.
Ha, aldın mı?
Alacağım. Biz hemen bunu da alıyoruz arkadaşlar. Hemen alayım. Evet aldım. Ha, evet geldi arkadaşlar.
Kwami'leri al hadi.
Tamam dur şunları bir alayım. Evet arkadaşlar bunu da aldım.
İlk Kwami alalım.
Okey, Kuromi'yi de aldık. Şimdi Kawami'de.
Kawami değil o, Kwami.
Kwami işte. Kuromi, Kawami, Kawami, Kura, Kawami, Kwami bilmem ne işte.
Kwami şüpheli.
Şimdi arkadaşlar yeniden videoyu durdurmam gerekiyor. Hadi bakalım alıyorum bunu da.
Ben alıp gel-
Arkadaşlar evet bunu da aldık. Evet gördüğünüz gibi bir tanecik ta, e, çünkü paramız buna yetiyor. Ne yapalım yani, fakiriz. <laughs>
Aslında bir, bin lirası var ama hazır mı?
iki bin liram var.
Hı.
Benim de otuz liram yok abi.
Arkadaşlar hemen bunu açıyorum. Ne çıkacak acaba? Tiki çıkmasın. Tiki istemez.
Ben istiyorum.
Açı, açılıyor Asya.
Dur, dur totem yapacağım.
Yap bakalım.
Yes. Bak şimdi.
Basıyor mu?
Siz?
Basayım mı?
Hayır. Dur yumurtasın.
Tamam.
Yumurta bir dakika.
Yumurtadayım.
Adem.
Hı.
Sen kıyafetleri de birazdan totem yapalım.
Ben açtım. Yumurtadayım. Asya. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum.
Ne dedi? Adam ne çıktı?
Arkadaşlar çok özür dilerim. Asya.
He?
Hemen totemi yap çünkü yumurtadayım.
He? Tamam bak kız. Yumurta bak. Şimdi sen bana bir tane takı veriyorsun, tamam mı?
Verme.
Bağırıyorsun.
Vermeyeceksin. Asya'ya gidiyorum. <laughs>
Tamam mı? Wow.
Açıyorum.
Nereye? Sen bana takı veriyorsun.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Ay bismillah.
Plek çıktı.
Versene.
Ben sana fluff vereyim mi?
Ya lütfen.
Ya ben plek çok seviyorum.
Lütfen.
Plek istiyorum ben de. Tiki veya sana dedik ki tiki veya fluff çıkarsa vereceğim dedim.
Lütfen beni
Aa bu ne? Ana.
Ya bana ne ben? Ya bana ne ben plek istiyorum.
Gel yanıma.
Çevrilmiş o.
Çevrimçiyim de neden? Oldum. Bir şey söyleyeceğim. Sana şey veririm. Ee, binek fluff.
Ya ben plek istiyorum.
Ha, ben de plek istiyorum.
Sen benim dünyama gel.
Tamam geliyorum. Ee, çevrimiçi değilsin.
Ne oldu?
Offline'sın. Tamam. Bu seferlik plek senin. Bir daha e, arkadaşlar eğer bizim bunu on tane on tane bu yumurtadan almamızı istiyorsanız ve bunlardan iki üç tanesini size vermemizi istiyorsanız videoya like atın.
Bana da ver. Bana da ver ama.
Tamam gel buraya, plek vereceğim sana.
Ee, Onu tikiyle takas edeceğim.
Al plak.
Ne istiyorsun?
Güzel bir şey var.
Al. Plus abi. Al.
Ya.
Tamam ne istiyorsun? Al dinozor.
Dinozor istemiyorum. Neyin var?
Kurabiye fili var.
Hmm.
Tek boynuzlu robot var.
Bende var o.
Başka kötü güzel efsane, kötü efsanevim yok. Bir de dinozor var getir bak.
Kötü efsanevi mi istiyorum? Plak, plak çok güzel, senden kötü efsanevi mi alacağım?
Ya güzel mi istiyorsun?
Evet.
Oldu başka?
Hermes istemiyorum bak. Hermes veya ayıcık verme bana. Hermes'i senin olsun. Ha, Tom alabilir. Angela var mı Angela?
Yok ya.
Beka?
Vardı. Ee, şununla takas ettim.
İyi halt demişsin. Hayaletli oyuncak bebek verebilirsin mesela.
Hayır, hayır. O benim en çok istediğim petti.
Pek iskelet, iskelet bilmem ne var mı iskelet?
İki yıl önceden beri. Bilmem ya. Yok bende.
Bak.
E, ne istiyorsun söyle da.
Cadılar Bayramı peti versene. Cadılar Bayramı peti.
Sadece bu var.
Ya.
Dur bir belki vardır bir şeyler.
Tamam.
Yılbaşı vereyim ben.
Yılbaşı olur.
Ama değersiz bende olanlar.
Ne var?
En değerli bu var.
Hmm. Aman bu ejderhası ver.
Hayır hayır. En değerli bu var dedim yalnız. Ben vermek istiyorum. Bir de bu var.
Benim Layla'm var.
Ee, al işte dinozor git ya.
Of tamam ver. Düzgün dinozor ver. Başka dinozorun var mı?
Yok. Bebek işte değil mi?
Of tamam.
Evet arkadaşlar.
Aynısı var da bende.
Bugün yine Aden'i kazıkladık.
Sabır. Şimdi arkadaşlar kombin yapacağım.
Dur. Biraz alışveriş yapalım gel.
Alışveriş mi yaptık ya?
Hayır şey elmas. Nimda yani şey yapsana.
Elmasla ben...
Nimda şeyi alsana işte. Nimda şeyi.
Ney?
Neydi? Nimda zırhı alsana.
Nimda zırhı. Almam. Hani paralıyor canım.
Hayır değil.
Nimda zırhı nerede acaba?
Nimda zırhı dört yüz yetmiş beş elmas.
Merak ediyorum.
Ya elmaslarımı şu an harcamak istemiyorum ben.
Aa, Zalya zırhı al. üç yüz elmas.
Ne? Bir şey söyleyeceğim. Ben elmaslarımı boş boşuna harcayamam Asya'cığım.
Nasıl ya?
Hadi.
Neyse hadi.
Beğendiğim bir şey olursa alırım elmasla. Şimdi kombin yapacağım ben.
Tamam bak ben sana taktik vereyim mi? Ha?
Ver bakalım. Ver.
Şimdi bak saçı tak.
Saç istemiyorum ben. Ben saçımdan memnunum valla.
Tamam. O zaman yüzü kalsın. Yüz, bu yüz güzel.
Evet, yüz güzel. Ben altıma şu Kuromi'nin erkek olan, o erkek olanın altı var ya, onu giyeceğim.
Bak hayır hayır bak. Sus be. Bak şimdi üstüne erkeğin üstünü giy veya Kuromi'nin.
Okey, dur bekle.
Üstüne erkeğinkini giy, daha güzel olur.
Tamam bekle. Okey, giydim.
Tamam altına da bir dakika ben bir bakmam lazım.
Tamam bak. Herkes aslında şöyle olabilirdi.
Vay. Bir dakika. Girdim. Bakalım. Ee, Kuromi şey giy. Krom yok. Bu erkeğin altını
Erkeğin altını giydim.
giydin değil mi? Tamam.
Hı hı, giydim.
Yüzü istersen kullanabilirsin istersen.
Yok.
Dur bak. Ben saçı kullan.
Yok, saç istemiyorum.
Bak bir, bir dakika. Ya ben ben yapacağım. Bak şimdi bu
Ben saçımdan memnunum valla.
bir dakika tamam tamam. Bu üstü giydin ya. Altına Kuromi'nin eteğini giy.
Peki. Ay, şunun dövmeleri olmasaydı iyi olurdu. Giydim.
Tamam. Giydin değil mi?
Hı hı.
E, ayağına ayağına başka bir bot da giyebilirsin.
Tamam bekle bakıyorum. Siyah bir şey giyeyim. Ay, Kuromi'nin şeyini giyeyim. Kuromi'nin ayakkabısını.
Ama öyle çok sıradan oluyor. Direkt Kuromi paketini almış gibi oluyor. Böyle biraz e, çok sık alışveriş yaptığını göster. Mesela başka paralı siyah bir bot var mı?
Ee, şu var. Bekle. Ya ama bu olmadı. Bu mu olsa?
Giy bak. Bir onu giy bir göster.
Ama o çok kötü. Bu var.
Bir Bu ne?
Evet kötü dedim ya.
Ya siyah diyorum, anlamıyor musun?
Siyah bot bakayım be.
Bak kaç elmasın var? Doğru. Pardon pardon.
sekiz yüz kırk iki.
Bak şunu alabilirsin.
Neyi?
Bak şu çok güzel durur. Bir dakika.
Bakayım.
Ya otuz elmas mıydı? Neydi bak be.
Ş- hangisi? Ayağındaki ayakkabı mı?
Ayağım. Evet.
Okey.
otuz elmas mıydı? Ben
Okey, otuz elmas veririm.
o takipçi geldi.
Takipçi mi geldi?
Bak evet.
Bekle. Onu bir alayım da. Bulayım alayım.
Ondan sonra premium bir ışınlandı.
Aa, yirmi elmas olan var. Şuna bakayım. Ha, diğerleri paralı. yirmi elmas var bir tane. Bakayım bir.
Onlar takas etmek için gelmişler dünyamıza.
yirmi elma, yirmi elmasa alıyorum ben.
Al. Güzel duruyor.
Aldım.
Bak güzel oldu.
Evet, bence şu an kıyafetler iyi.
Ya ama eldiven çok kötü duruyor. Eldiveni ben şu var mı sen? Dur bir çık be. Dur giyeceğim.
Bakayım.
Bir dakika bulayım bir onu. Bak. Bekle. Ya bunu giy. Bir dakika. Ya da şunu giy.
Bende o yok.
Ya da şunu giy. Şu var mı?
O da yok. Bakayım ben, belki olabilir. Eldiven. Ee, arkadaş hiçbiri mi olmaz ya? Bari bir tanesi olaydı.
Bak. Saçını boyayalım bence.
Hayır, ben saçımdan memnunum.
Hayır, saçını boyayalım rengini.
Yok, ben memnunum. Ben böyle kalmasını istiyorum. Neyse, videoyu bitirelim mi?
Hmm, tamam.
Bence karakterim çok güzel oldu.
Benim sayemde. Ablanızın sayesinde.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaş.
E ben
Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın.
abone oldum.
Beğenmediyseniz abone olun bir de. Eğer bu videoyu on veya on beş like gelirse daha fazla e, daha fazla kav, kav, kavami bilmem yumurtası alıp kıvami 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 yumurtası
Kıvami. Evet arkadaşlar Kıvami. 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 Ne yapacağız? Hadi bay bay, kapat videoyu.
kıvami yumurtası alıp takas sizle, sizlere hediye edeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.